Bir suale cevap olarak yazdığım bir fıkrayı size de faydası olur ihtimaliyle beyan ediyorum. Bir sual sorulmuştu adımıza. Evliya divanlarını, evliya divanlarını ve ulemanın kitaplarını çok mütalaa eden, çok okuyan bir kısım zatlar tarafından soruldu. Risale-i Nur'un verdiği zevk ve şevk ve iman ve izan onlardan çok kuvvetli olmasının sebebi nedir? Biz diyor o kitapları da okuduk. Fakat Risale-i Nur'daki zevk, şevk, iman, inşirah, izan, yakin bambaşka diyor. Neden diyor bu Risale-i Nur'da böyle bir güç var? Sebebi nedir? El cevap, cevap veriyor. Eski mübarek zatların ekser divanları ve ulemanın bir kısım risaleleri imanın ve marifetin neticelerinden ve meyvelerinden ve feyizlerinden bahsederler. Onların zamanlarında imanın esasatına ve köklerine hücum yoktu. Ve erkan-ı iman, erkan-ı iman sarsılmıyordu. Şimdi ise köklerine ve erkanına şiddetli ve cemaatli bir surette taarruz var. O divanlar ve risalelerin çoğu has müminlere ve fertlere hitap ederler. Bu zamanın dehşetli taarruzunu def edemiyorlar. Has müminlere, imanı kavi olan insanlara yazılmış onlar diyor. Fakat imanı müdafaa edecek, dinsizlere karşı İslam'ı müdafaa edebilecek bir güç onlarda diyor yok. Neden? Çünkü onların zamanlarında İslam'a, dine, imana böyle hücum olmadığı için o tarz yazılmamış. Hastalık olmadan ilaç olmaz ki, değil mi? Hastalık yok da ilacı aramaya lüzum yok. Evet. Şimdi ise köklerine ve erkanına şiddetli ve cemaatli bir surette taarruz var. Cemaatli bir taarruz değil mi? Komünistler, masonistler, siyonistler, deccalistler, ateistler bir sürü bak cemaat olarak geliyor. Tek olarak gelmiyor. Eskiden Firavun varmış, Şeddat varmış, Nemrut varmış, Ebu Cehil varmış. Fert bunlar, ferdi kafir. Bunlar cemaat olarak geliyorlar. Cemaat olarak gelene karşı cemaat olarak çıkacağız ki ancak kendimizi muhafaza edebilelim. Perakende Müslümanlık bu asırda zor. Evet. Şimdi ise köklerine ve erkanına şiddetli ve cemaatli bir surette taarruz var. O divanlar ve risalelerin çoğu has müminlere ve fertlere hitap ederler. Bu zamanın dehşetli taarruzunu def edemiyorlar. Risaletin Nur ise Kur'an'ın bir manevi mucizesi olarak, Kur'an'ın bir manevi mucizesi olarak imanın esasatını kurtarıyor.
Kardeşim şimdi bak Risale-i Nur öyle bir cemaat meydana gelmiş ki bu ancak bir mucizedir. Bakın buraya yedi yaşında çocuk da var burada, yetmiş yaşında insan da var. Dünyada böyle bir ders düzeni yok. Böyle bir ders düzeni dünyada yok. yediden yetmişe kadar, profesöründen işçisine kadar, tüccarından efendim talebesine kadar hepsini bir şey altında toplayıp bir ders veren bir ders stili dünyada yok. Arabistan'dan alimler gelmiş de İstanbul'da gezdirmiş abiler. Götürüyorlar bir dershaneye bakıyorlar, böyle bir cemaat. Buradan çıkıyor öbür dershaneye. Bakıyor orada da dolu bir cemaat. Oradan çıkıyor öbür dershaneye. Kadıköy'den Karşıyaka'ya, Karşıyaka'dan Hasköy'e, Hasköy'den Alibeyköy'e, Alibeyköy'den Küçükköy'e, oradan Suffa'ya. Adam diyor yahu siz bütün İstanbul'u işgal etmişsiniz. Bu nedir diyor, bu nedir kardeşim? Nasıl bir sistem uyguladınız da bu yaşta, bu başta, bu işte, bu kariyerdeki kişileri hepsini bir araya toplayabildiniz? Biz toplamadık ki. Biz toplamadık. Allah topladı. Allah toplarsa toplar değil mi? Bir bahçede, bir kazanda diyor, bir her bir bostan bir kazan gibidir diyor. Çeşitli rızıklar beraber pişiyor. Değil mi? Bir bahçede hem acı biber, hem kavun, hem karpuz, hem salatalık, hem domat. Değil mi? Kavunun yanında acı biber zehir gibi. Aynı kazanda kaynıyor bak. Allah yaparsa yapar. Onun için bu cemaati toplayan Cenab-ı Hak'tır, biz değil. Biz bakalım dağıtmaya, dağıtmamaya bakalım. Dağıtabiliriz yalnız. Dağıtmak olur. Darıltırsın ve dağıtırsın. Onu yapabiliriz, başarırız onu. Cam kırmak gibi yani. Adam diyor cam kırdım diyor. Aferin. Cam kırmak bir iş değil ki, cam takmak iş. Ya. Onun için bu diyor Kur'an'ın bir mucizesidir. Risale-i Nur ise Kur'an'ın bir manevi mucizesi olarak imanın esasatını kurtarıyor. Ve mevcut imandan istifade cihetine değil, belki çok deliller ve parlak bürhanlar ile imanın ispatına ve tahkikine ve muhafazasına ve şübehattan kurtarmasına hizmet ettiğinden herkese bu zamanda ekmek gibi, ilaç gibi lüzumu var olduğunu dikkatle bakanlar hükmediyorlar. Ekmek gibi, ilaç gibi, hava gibi diyor başka bir yerde, su gibi ihtiyaç var. Öyle baklava gibi falan değil yani. Meyve gibi değil. Meyvesiz insan durabilir. O divanlar derler ki, o evliyaların yazdığı divanlar, kitaplar derler ki, ne diyorlarmış? Veli ol, gör, makamata çık, bak, nurları, feyizleri al. Bak, veli ol, gör, makamata çık, bak, nurları, feyizleri al.
Veli nasıl olunur? Adam diyecek veli nasıl veli olayım? <laughs> Millet deli olmuş. Ya nasıl veli olacak? Ya veli ol, gör, makamata çık, bak nurları, feyizleri al. Risaletin nur ise der, her kim olursan ol, her kim olursan ol. Bak gör, yalnız gözünü aç, hakikati müşahede et, saadet-i ebediyenin anahtarı olan imanını kurtar. Kim olursan ol. Adam bir defa geliyor, gerçekten diyor çok diyor değişik bir an yaşadım diyor. Geçenlerde Tavşanlı'ya gittik. Sonra Kütahya'ya geldik ertesi gün. Bir genç geldi. Dedi ki abi ben dedi dün akşam derse gelecektim dedi. Gelemedim dedi. Çok üzüldüm gelemediğime dedi. Ama dedi bir arkadaş bana dersten bir iki pasaj anlattı dedi. Onun için dedi Tavşanlı'dan buraya kadar geldim dedi. Bir ıspanak olayı var dedi. Anlatmışsın. Onu dedi bir anlatıver. Hem de bu kitaplar dedi, bu kitaplardan dedi, İzmir'den dedi bana bir koli yap gönder parasını vereyim. Zannediyor ki kitaplar benim de İzmir'de bulunuyor kitaplar. Dedim kardeşim burada var kitaplar, burada alırsın filan. Ben dedi bu kitaplardan almak istiyorum. Bak bir gecede duymuş, kulaktan duymuş. Ya ıspanak olayı yani bizim o şinası var ya anlattım yani öldükten sonra dirilmeye inanmıyor falan. Onu anlatmışım. O ona yaklaşmış yani. Tabii ben onu nasıl anlattım? Kendimden mi anlattım? Yok, Risale-i Nur'da onlar hep. Üstadımız diyor zerreler diyor. Alemi anasırda, esir aleminde, mevalit alemine geliyor. Ondan sonra insanın vücudunda zerre oluyor. otuzuncu sözde anlatıyor üstad. Anlatıyor da biz onun anlayabileceği şekilde anlattım mesela Şinasi'ni. Dedi ki ben öldükten sonra dirilmeye inanmıyorum. Neden inanmıyorsun? E dedi ben öldükten sonra ben dedi toprakta çürüyeceğim, atomlarım dağılacak. Nötron ve protonlarım, elektron ve moleküllerim toprağın nötron, proton ve elektronlarına karışacak. Adam ilmi, doğru, karışacak. Zamanla dedi, benim toprağımdan dedi, benim vücudumdan oluşan topraktan otlar çıkacak dedi. Doğru, hakikaten mezarlıkta çıkıyor otlar. Çıkacak. O otu dedi bir inek geçecek, yiyecek. Geçebilir. Mezarlıkta hayvan otlatıyorlar. Bazı mezarlıklarda. Bir koyun geçecek yiyecek dedi. Benim atomlarım koyuna gidecek dedi. Keçiye gidecek dedi. İneğe gidecek. Orada dedi ben faaliyet göstereceğim dedi. Ben zaten başka şeylere dönüştüm artık dedi. Tekrar insan niye olayım dedi falan. Ben dedim ki Şinasi sen kaç yaşındasın? Dedi yirmi beş yaşındayım. yirmi altı sene evvel neredeydin dedim. Dedi yoktum dedi. Dedim vardın, gene vardın, hatırlamıyorsun. Nasıl dedi? Sen dedim bir ıspanaktın.
Nasıl oldu? Hatırlamıyorum dedim. Bir inektin dedim aynı zaman. Bir keçiydin dedim. Ya ne demek? Bak dedim şu demek. Baban olacak adam dedim, adam dedim. Ispanak yemeğini yedi. İneğin köftesinden yedi. Keçinin kızartmasından yedi. Babanın damarında sperm oldu. Sperm, döl. Ondan sonra annene intikal ettin. Annen hoşaf yedi, börek yedi. Kur'an böyle anlatıyor. Börek yedi. Kayseri'den gelen pastırmayı yedi. Almanya'dan gelen çikolatayı yedi. Simav'dan gelen fasulyeyi yedi. Sen güzel bir şinasileştin. Annenin karnında fasulyeden, ıspanaktan, köfteden, maruldan. Haberin oldu mu dedim şinasileşirken. Baktı böyle dedi, olmadı. İşte dedim bu kadar dağınık yerlerden seni toplayıp güzel bir şinası yapan Allah gene ineğe, keçiye, koyuna, marula gönderir. Günü geldiği zaman ikinci defa seni daha güzel yaratır. Çocuk da inatçı birisi değil yani. Dedim bir işi birinci defa mı yapmak daha kolay, ikinci defa mı? Tabii ki dedi ikinci defa yapmak daha kolaydır dedi. Neden dedim? Çünkü bir deneyimi var dedi. İşte dedim Cenab-ı Allah Kur'an'da diyor ki sizin ikinci yaratılışınız daha ehvendir. Ehvenün aleyh diyor. Yani bizim anlayabilmemiz için. Cenab-ı Hak için her şey kolaydır. Deyince çocuk dedi sizin bu fikrinize katılabilirim dedi. Gördün mü bak? Şimdi ben ne deseydim? Ah be aslanım inanmıyorsun sen değil mi? Öbür tarafa gidince topuzu yedin mi? Orada inanırsın sen. Hele gidi zındık seni. Zaten bu okullar var ya, sizin gibi zındıkları yetiştiriyor. Tamam işte artık iş bitti. Gider arkadaşlarına da anlatır. Bu yobazlar böyle, ilmi de inkar ediyorlar. Ama sonuna kadar getirdik. Sonunda işini bitirdik Allah'ın izniyle. Demek ki o çocuk da ona iyi anlatmış. <laughs> Dedi abi ıspanağı ne olur anlat dedi falan. Kitapları da aldı gitti. Bazı insanlar böyle bir anda jetonu düşüyor, inkişaf ediyor. İşi kavrayabiliyor. Tabi Cenab-ı Hakk'ın hidayetiyle oluyor bunlar. Ama biz en güzel şekilde, en güzel şekilde anlatmaya çalışacağız. En güzeli nasılsa öyle. Nefsimizi araya katmayacağız, katmamaya çalıştıracağız. İşte böyle kardeşler ne diyor? Risale-i Nur ne diyormuş? Kim olursan ol, bak gör, yalnız gözünü aç, hakikati müşahede et, saadet-i ebediyenin anahtarı olan imanını kurtar. İstanbul'da geçenlerde şöyle bir şey oldu. Bakma söylene, bak söylettirene. Allah söylettiriyor tabii.
Birisi sarhoş olarak derse gelmiş. Adam çekmiş birkaç tane. Arkadaşlarına demiş ben Nurcuların sohbetine gidiyorum. Kaç defa davet ettiler, gidemedim. Bu gece gideceğim. Ulan demişler içkilisin gitme vallahi kokar ağzın demiş, seni tekme tokat atarlar. Yok ya demiş, onlar medeni insanlar yapmaz falan. Derse gelmiş, oturmuş bir kenarda dinliyor. Tabi derste de öyle bir mevzu oldu ki de ki biz kardeşim, biz kafirin düşmanı değiliz, küfrün düşmanıyız. Kafir kafirliğini attı mı kardeşimiz olur. Değil mi? Hazreti Ömer küfür içindeydi, peygamberimize düşmandı. Küfür bıraktı, imanı aldı. Hazreti Ömer oldu değil mi? Bunun gibi. Biz sarhoşun düşmanı değiliz dedim. İçkinin düşmanıyız. Sarhoş kardeşlerimiz buraya gelebilir. Biz meyhaneye gitmeyiz ama meyhanedekilere kapımız açık. Gelebilir dedik. Sarhoş olarak bile gelebilir. Burada kafasını bulur. Zaten kafa bulmak isteyen buraya gelecek. Kafa bulmak demek düşünmek demek. Öyle konuşmuşuz. Adamın da hoşuna gitti, bir cesaretlenmiş. Bekledi cemaattan sonra geldi dedi, hocam dedi, kusura bakma dedi, bir maruzatım var falan. Dedi ben dedi, maalesef dedi alkollü geldim buraya dedi. Ama siz öyle deyince dedi, bana dedi cesaret geldi dedi. Çok dedi memnun oldum şahsen dedi. Sizin o konuşmanızdan dedi çok memnun oldum dedi. Hocam dedi bu geceden sonra dedi ben dedi inşallah bu işi bırakacağım dedi. Ben artık buranın adamıyım dedi. Meyhaneye götürdüğüm arkadaşları artık buraya getirmeye çalışacağım dedi. Ve adam şimdi devamlı derslere geliyor. Nur gibi oldu. Başında beyaz takkesi, namazını kılıyor. E böyle şimdi elhamdülillah. Demek ki böyle yani. Evet. Kötü bir, evet.
Her yerde anlatılabilir.
Her yerde anlatılabilir. Tabii. Üstadımız ne diyor? İyi bir insana kötüsün kötüsün desen kötüleşir. Kötü bir insana da diyor iyisin iyisin desen iyileşir. Öyle ise ve izâ merru billahu merru kiramen diyor. Hemen bir ayeti bastırıyor da. İşte Cenab-ı Hak diyor siz yeryüzünde mürur edip giderken, yürürken size çirkin muamele edenlere kiramen, siz ikram edin diyor. Onlara güzel davranın diyor. İşte bak üstadımız orada bir ayetin manasını anlatıyor. Ve şimdi ayetle, ayetin manasıyla hareket eden bir insan Allah'ın iznine muvaffak olmaz mı? Elbette muvaffak olur. Çünkü Kur'an'ın düsturlarına uygun hareket ediyorsun. Ama sen onu bırakır da kendi kafana göre, kendi nefsine göre, kendi hissiyatına göre hareket edersen o zaman ne oluyor? Nur uçuyor, zulmet kalıyor. O zaman kendi başına kalıyorsun. Allame-i Cihan olsan o adam onu kabul etmez. Allah razı olsun hepinizden.